Merhaba arkadaşlar. Bugün Chelsea için bir yatak yapacağız. Barbie için yapabilirdik ama süngerimiz onun boyu için yetmeyecek. O yüzden Chelsea için küçük bir yatak yapacağız. Önce malzemeleri göstereceğim. Bir örtü olabilir. Yapıştırıcı, makas. Ben böyle karne kapağını kestim. Ama şey, test kitabı kapağı da olur. Resim olsa fark etmez. Bir renk şey, renkli kağıt. İki çeşit boya. Bir tane palet ve fırçalar. Bir de sünger. Malzemeler bunlar. İlk önce bu yatağın küçük bir kısmını keseceğim ve yastık yapacağım. Eğer yeterse yuvarlak bir yastık yapıp emoji yapmaya çalışacağım. Ama olmazsa düz boyarız. Öncelikle şöyle bir kısmını keseceğim. İşte ben kestim böyle. Makas zor oluyor. Makayı bıçağıyla kesseniz daha rahat. Böyle tek kişilik bir tane yatak oldu. Şimdi bunu yuvarlak ya da kare bir biçimde keseceğiz. O sünger biraz kalın olduğu için tam olarak bir yuvarlak kesilmiyor. Böyle bir yuvarlak kestim. İkiye böldüm ama süngeri. Bir tane de kare yastık. Şimdi ben bunları boyayacağım. Fırçalarımla. Öncelikle tuvale bir miktar sıkalım. Yeterli olur. Şimdi boyayacağız. Yuvarlak olanı boyuyoruz. İşte böyle oldu. Tam emoji olmadı ama böyle. Gülen yüz. Bunu da aslında böyle mavi boyadım ama kameradan siyah gözüküyor. Neyse. İşte bunlar da yastıklarımız. Şimdi geldi bunu kaplamaya. Önce bunları topluyoruz. Tamam, topladık. Şimdi önce bunu alıyoruz. Tam bunu göre kesiyorum böyle uzunca.
Hmm. Kesiyoruz. Bu şekilde kestim. Böyle oluyor. Şimdi bunu mavi kağıtla kaplıyoruz. İşte bu şekilde kapladım. Ama yapıştırıcıyla değil, bantla kapladım. Böyle. Şimdi e, yatağımızı alacağız. Ve bunu bu şekilde bu şekilde sabitleyeceğiz. Siz buna e, sticker yapıştırabilirsiniz. Resim çizebilirsiniz. Ama ben böyle sade kalmak istiyorum. Böyle yapıştıracağım şimdi. İşte böyle oldu. Ben bunu tam olarak kurutmadım ama siz beş on dakika bekleseniz iyi olur. Hatta bunu silikonla yapabilirsiniz. Ben de bu olduğu için bunu yaptım. Bu şekilde oldu. Şimdi yastıklarımızı koyuyoruz. Bu şekilde. Ay düştü bu. Ay düşüyor bunlar. En iyisi bunu böyle yapacağım. Bunu da böyle yapacağım. Ay ne düştüler. Neyse işte böyle. Şimdi örtüyü örtelim. İşte Chelsea için harika bir yatak oldu. Böyle örtüyü başka da kullanabilirsiniz. Bu şekilde harika bir emojili yastık yaptık. Normal bir yastık yaptık ve yatak yaptık. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.